Merhaba arkadaşlar. E, Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu kazanım kavrama testi yediyi çözeceğiz bugün. Birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler. E, ilk sorudan başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ilk soruda bizden ne istemiş? Öncelikle biz bu tarz sorularda mutlak değeri belirlemek için mutlak değerin içini ve e, içindeki işaretini belirliyorduk. Çünkü ona göre çıkaracağız. Şimdi bir ve kök beşi değerlendiriyorum. Birden kök beşi çıkardığımda arkadaşlar biliyorsunuz ki eksili bir ifade gelir ve burası eksidir. İsterseniz bu tarz sorularda karesini alarak yapabilirsiniz. Mesela bunun karesini aldığımda birin karesi birdir ama kök beşin karesini aldığımda kök beşin karesi beştir. E, böylece birden beşi çıkardığınızda eksili bir ifade gelir. Aynı şekilde zaten burası da eksilidir. E, bunun karesini aldığımda da biliyorsunuz ki beş eksi otuz altıdan burası da eksilidir. Eksili ifadeleri eksiyle çarparak çıkartacağız. Ve bunu bu şekilde çıkaracağım. E burası zaten arkadaşlar eksi beştir. Dışarı çıktığında artı beş. Aslında siz arkadaşlar istemsiz bir şekilde, şimdi ben bunu eksiyle çarpıp çıkaracağım dediğinde, dediğimizde bazen kafanız karışabiliyor ama siz aslında şunu yaparken de bakın beşten onu çıkardığınızda bile eksi beşi dışarı çıkarırken de aslında farkında olmadan eksiyle çarpıp çıkarıyorsunuz artı beş diye. O yüzden buraya dikkat etmemiz gerekiyor. E şimdi bu, bu kısımda böyle eksiyle çarpmamız gerekiyor. Eksi kök beş ve artı altı. O halde artı kök beş ile eksi kök beş birbirlerini götürürler. beşten bir çıktı dört. dört artı altıdan cevabımız on olarak gelecektir. İkinci soruya baktığımızda ise x'in işaretinin eksi y'nin işaretinin artı olduğunu soru bana vermiş zaten. O zaman içi tek tek içinin işaretlerini belirlememiz gerekiyor. Bakın burası eksi arkadaşlar. Burası da eksi. X'ten y'yi çıkardığımızda eksili bir ifade gelecektir. Y'den eksi iki x'i çıkardığımızda arkadaşlar direkt pozitif bir ifade gelecektir. İsterseniz değerler de verip deneyebilirsiniz. Ama değer verirken sadece işareti için, hani işaret incelemesi için değer vermeliyiz. X'e baktığımızda x eksi olduğu için eksiyle çarptım. Y eksi olduğu için eksiyle çarptım. Ve x eksi y eksi olduğu için eksiyle çarptım. Burası arkadaşlar, burası artı olduğu için direkt zaten aynen çıkardım. Şurası böyle. Şimdi arkadaşlar iki y, üç y, dört y. dört y, iki x, üç x, dört x, eksi dört x. O halde dört y eksi dört x olarak cevabımız gelecektir. Üçüncü soruya baktığımızda ise x değerlerinin toplamı. Arkadaşlar ben bunu şu şekilde gösterdim. X eksi dördün bir üç x artı sekize eşit.
Bir de x eksi dördüm eksi üç x eksi sekize eşit. O halde bunları bu tarafa atarsak dört x dediğimiz ifade eksi dört gelecektir. Ve buradan x'imiz eksi bir gelir. Buradan da arkadaşlar iki x dediğimiz ifade eksi on iki gelir. X'imiz de eksi altı gelir. Ve böylece eksi altı ve eksi birin toplamı eksi yedidir. Tabii ki denememizde fayda var arkadaşlar. Yerine yazdığımızda sağlaması gerekiyor. Burası eksi on dışarıya artı on olarak çıktı. Eksi altı yazarsam. Eksi altı yazarsam eksi on sekiz. Bu da nedir? Eksi on dışarıya artı on olarak çıktı. Muhtemelen ikisi de sağlıyordur. Arkadaşlar çözüm kümesi için aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu tarz sorularda kesin bir şeyin parantezini aldığınızda mutlak değerin içi aynı gelmek zorunda. Yani e, siz şu şekilde yapıyorsunuz. Mesela üç x eksi iki bunun için bir parantez alma işlemi yapamıyorum. Çünkü bir şeyin katı değil zaten. Ee, buraya baktığımızda da iki parantezini aldığımızda da altı x eksi dört eşittir yirmi. Baktığımızda arkadaşlar e, burada aslında bunu dört parantezine alsam daha güzel olacakmış. Hemen bunu dört parantezine alalım. İçlerinin aynı olabilmesi için. dört parantezine alırsak arkadaşlar burası ne gelecek? üç x eksi iki olarak geliyor. Şimdi dört tane üç x eksi iki ile bir tane üç x eksi ikiyi topladığımızda beş tane ne gelir? üç x eksi iki gelir. E bunun sonucu da kime eşittir arkadaşlar? yirmiye. O zaman beş ile yirmiyi sadeleştirdiğimizde burası dört gelir. Böylece üç x eksi iki dediğimiz ifade ya dörde eşittir ya da üç x eksi iki dediğimiz ifade eksi dörde eşittir. O halde buradan üç x dediğimiz ifade eksi ikidir. X'imiz eksi iki bölü üçtür. Peki sol taraftan baktığımızda ise üç x dediğimiz ifade altıdır ve x'imiz buradan ikidir. iki ve eksi iki bölü üç tabii ki yerine yazmamızda fayda var. O halde cevabımız Ceyhan olarak gelecektir. Bu tarz sorularda da arkadaşlar <coughs> öncelikle ben şu büyük mutlak değerden kurtarmak istiyorum. Yani iki x eksi üç dediğimiz ifade, hatta eksi bir dediğimiz ifade bir dörde eşittir, bir de eksi dörde. Ama bu eksi dörde eşitken mutlak değerin dışı eksi üç olacak. Bunu alamıyorum o yüzden. O yüzden genelde biz bu mutlak değeri ihmal ederiz. Bunu karşıya attığımızda beş gelecek. Yani arkadaşlar iki x eksi üçün beşe eşit olduğunu buluyorsunuz. Peki bunu ben çözerken desem ki iki x eksi üçüm Bir beşe eşit. Bir de iki x eksi üçüm eksi beşe eşit. Buradan iki x'im eksi ikiye eşit. X'im eksi bire eşit. Buradan arkadaşlar iki x'im sekize eşit. X'im dörde eşit olmalı diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar eksi bir ve dördü içeren bakın bunlardır. Bir kere bir yazdığınızda arkadaşlar burasını direkt içini sıfırladığı için değerlerden de bulabilirsiniz ki zaten şunları yazdığınızda sağlamıyordur. İki tane değerim gelir. Onlar da bunlardır. Altıncı soruya baktığımızda ise şöyle silelim. Arkadaşlar bunu sağlayan tam sayı değeri. Peki bu tarz soruda biz şöyle mi yapıyorduk? Eksi yedi ile üç x eksi iki ne arasındadır arkadaşlar? Artı yedi. Böylece bunu karşıya attığımda eksi beş, üç x ve dokuz. Sağlayan tam sayı değerleri bir kere bunun e, eksi dört, eksi üç olabilmesi için x'imizin eksi bir olması gerekir. Peki x eksi bir alır, sıfır alır, bir alır, iki alır ve üç alır. Tam sayı değerlerinin toplamı dediği için şu birden sol taraf kendilerini sıfırlayacak. üç ile ikinin toplamı beş olarak bize doğru cevabımız gelecektir. Yedinci soruya baktığımızda ise çözüm kümesini istemiş arkadaşlar. Ee, ben şu şekilde yapsam. Şimdi bu eksi üç ile artı üç arasında. Eksi yedi bu tarafa gönderdiğimde artı yedi ve burası dört olarak gelir. Bakın burası da iki x büyüktür ondan. Her tarafı iki ile sadeleştirdiğimde burası ne olarak gelecek? beş. Peki arkadaşlar hatta ben şöyle yapsam, yani bunu aslında şöyle yapmak doğru değil de ayrı ayrı göstersem daha doğru olacak. Şimdi birinci ihtimalim böyle yapmak daha sağlıklı arkadaşlar. iki x eksi yedinin üçten büyük olduğu. İkincisi de eksi iki x artı yedinin üçten büyük oldu. Aynı sonuç gelecektir. Şurası dört büyüktür neyden? iki x'ten. iki büyüktür x'ten. Peki iki x büyüktür ondan. X büyüktür beşten. O halde arkadaşlar biz bunları bu şekilde bulduk zaten. Ama bunu birleştirmemiz doğru olmaz. Böyle ayrı yazmak daha güzel. Arkadaşlar beşten büyük olacak. Evet. Ama ikiden de küçük olacak. O zaman cevabımız Edirne'dir çözüm kümesi olarak. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar bunu ben bir şu şekilde açarım.
Bir de arkadaşlar eksi dört küçüktür. Eksi ile çarparak açarım. Her tarafa eksi bir eklersem eksi beş küçüktür x'ten. O da küçük eşittir beşten. O halde buraya da her tarafa artı bir eklersem yok etmem için eksi üç küçüktür eksi x'ten. O da küçük eşittir yediden. Peki arkadaşlar şunu eksiyle çarpsak üç büyüktür x'ten. O da büyük eşittir eksi yediden. Peki eksi beş ile beş arasında olduğunu söylüyor x'in. Yani ikisini de söyle, ikisinin de ortak çözümünü alacağım. Birisi bana eksi yediden büyük ve eşit olsun diyor. Birisi eksi beşten büyük olsun diyor. Kimi almam gerekiyor? Eksi beşten. Peki dahillik var mı arkadaşlar? Bakacağız. Peki o halde, o halde ben şurada şuraya baktığımda bakın bunu açtım. Bu şekilde yaptım. Buraya baktığımda kime kadar kısıtlama getirmiş? üçe kadar. E bu kime kadar? beşe kadar. O zaman siz ne yapacaksınız arkadaşlar? üçe kadar almak zorundasınız. Peki eksi beşten başlayıp üçe kadar alırsanız cevabımız ne gelecektir? Bursa olarak bulunur. Şu şekilde düzeltme yapalım. Biz en küçük olanlarını alacağız ya, şunları alacağız. Eksi yedi ve beş. beş yerine koyduğumuzda altı, evet altıya eşit midir? Eşittir. O zaman sağ taraf beş olacak. Sağ tarafı beş olan bakın şu var. Sol tarafı eksi yedi yazdığınızda arkadaşlar bir kere eksi altı dışarı artı altı olarak çıktı. Evet, o zaman cevabımız Denizli olarak düzelttik. Dokuzuncu soruya baktığımızda çözüm kümesi demiş arkadaşlar. Yok etme metodunu kullanalım isterseniz. Ee, yok etme metodunu kullanırsak buraya üç ile buraya iki ile ve üç kere beş on beş, iki kere dört sekiz, yirmi üç. Yani yirmi üç x eşittir yirmi dokuz çarpı üç artı yirmi sekiz geliyor. Buradan da arkadaşlar işlemleri yaptığımızda x'i beş olarak bulduk. Peki arkadaşlar x'in beş ise yerine koyduğumda beş kere dört yirmi. yirmiden neyi çıkarırsam on dört kalır, eksi altı. O zaman y eksi ikidir. Yani eksi beşe eksi şey artı beşe eksi iki mi olacak? Artı beşe eksi iki yazacağım ama eksi eksi b'den burası artı iki olur. Cevabımız ne olmalı? yedi olmalı diye söyleyebiliriz. onuncu soruya baktığımızda çözüm kümesi boş küme olduğuna göre A kaçtır? O zaman şöyle söylüyoruz. Çözüm kümesi boş kümesi demek ki üsttekinin aynı katsayıları. O zaman arkadaşlar ben aynı olabilmesi için en basit, yani oranları aynı olacak. A'nın dörde oranı, kimin kime oranı? dokuzun A'ya oranı. Peki A kare otuz altı gelirse Tabii ki bunlar da aynı olmalı. Bakın şurası üç bölü iki. Şimdi dokuz kere iki on sekiz. üç A on sekiz mi gelir arkadaşlar? A ne gelir? altı gelir. O zaman demek ki altı yazarsam ben aslında farkında olmadan aynı denklemi oluşturmaya çalışıyorum. altı x artı dokuz y artı üç ile dört x artı altı y artı iki aynı şeydir arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne olarak bulunur. on birinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar A'nın B'ye oranını istemiş benden. Ee, şimdi öncelikle A'nın B'ye oranını istediyse e, yok etme metodunu kullansak. Desek ki şunu iki ile çarpsak. üç bölü A iki bölü A toplamları beş bölü A. Bakın bunu da iki bölü B iki bölü B gittiler. üç kere iki altı dört daha on. Peki on tane A beş ise A bir bölü iki midir arkadaşlar? A'yı bir bölü iki olarak bulduk. Yerine yazalım. bir, bir bölü bir bölü ikiden cevap şurası iki gelir. iki ile neyi topladığımda üç olur? biri. O zaman B'ye ne gelir? bir gelir. A bir bölü iki, B bir. O zaman bunu buna böldüğümüzde cevabımız direkt Ceyhan olarak bulunacaktır. on ikinci soruya baktığımızda ise e, arkadaşlar şimdi ben genelde sağladığı yerlere bakmak istiyorum. Mesela sıfır sıfır noktası taralı alanda mı? Evet. Yani ben buraya sıfır sıfır yazdığımda sağlamalı. sıfır büyük müdür dörtten? Hayır, sağlamadı. sıfır büyük müdür dörtten? Hayır. sıfır küçük müdür dörtten? Evet. sıfır küçük müdür dörtten? Evet. sıfır büyük müdür dörtten? Hayır. Başka eksi ikiye sıfır noktasında dahillik olacak. Yani x'e eksi iki yazdığında burası dahil olacak. Tamam, birincilerde sıkıntı yok. Gelelim. Şurada arkadaşlar sıfıra dört noktası dahil mi? Yani sıfıra dört noktasını sağlıyor bu. O zaman ben şöyle yapsam x'e sıfır yazdığımda y'si dört olabiliyor mu ona bakacağım. Mesela şurada x'e eksi bire sıfır noktası içinde mi? İçinde, evet. Eksi bir yazdığımda sıfır olması gerekir. Yani sıfırı sağlaması gerekir. O zaman sıfır küçük müdür sekizden? Evet, ama burada yazdığınızda sağlamayacağını göreceksiniz. Cevabımız Edirne olarak bulunur. Yani arkadaşlar bu testimizde genel olarak ne yaptığımızı açıklarsak birinci dereceden denklemler ve eşitsizlikler konusunda e, mutlak değerlerin içini incelemeyi, eğer içine eksi ise eksiyle çarpıp çıkarmayı, artı ise aynen çıkarmayı e, ve burada arkadaşlar içlerini aynı şekilde düzenlemeyi, e, eksili bir ifade varsa karşı tarafa atmayı, mutlak değerin içi iki kez iki şekilde incelenir. Bunları gösterdik. E, ta, eşitsizliği sağlayan tam sayıları yine mutlak değeri açmaktan bulduk. Çözüm kümesini aynı şekilde arkadaşlar grafik verdiğinizde de çok rahat deneme yapabilirsiniz. Biliyorsunuz denklemlerde yok etme metodu ve yerine yazma metodu vardır. Ee, daha çok yok etme metodunu kullanıyoruz biz çözüm kümelerini bulmak için. Ee, bu kavramlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere.